Emma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh innallaha ma'allezine tegav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Estaizu billahi bismillahirrahmanirrahim. Likey la te'sev ala ma fatakum ve la tefrahu bima atakum. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Er-rizku maksumun ve mefruğun minh. Leyse takva muttaqin yuzaiduhu ve la fucura facirin yunaqisuhu. Sadaka Resulullah fîmâ kâle kemâ kâl. Allahu Teala Celle Celaluhu henüz daha kullarını yaratmadan, dünyaya gelmeden levh-i mahfuzda bütün her şeyi takdir etti. Kalem yazdı ve kurudu diyor. Kıyamete kadar vuku bulacak her şey orada mevcut. Başımıza gelecek iyi şeylerde, nimetlerde, musibetlerde her şey orada var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem okuduğum hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyorlar ki rızık taksim edilmiştir. Kime, ne kadar, nerede, ne zaman gelecek hepsi yazılmış, ölçülmüş, biçilmiş ve mefruğun mih diyor. Artık konusu kapanmış, bitirilmiş, tartışmaya açık bir vaziyette değildir. Hatta ve hatta bir takvalı kulun, Allah'a kalbi sımsıkı bağlı olan müttaki bir kulun takvası o rızkı arttırmaz. Bir günahkar kulun da yaptığı yanlışlar, isyanlar da rızkını eksiltmez diye buyuruyor. Demek ki başımıza gelebilecek her türlü nimet neymiş? Ta ezelde Allah-u Teala takdir etmiş. Herkese bunun taksimatını yapmış. Rızık dediğimiz zaman bizim aklımıza gelen yediğimiz içtiğimizden daha ziyade, bu dar anlamıdır. Daha ziyade nedir rızkın manası? Allah'ın bizim üzerimize bahşettiği ne kadar nimet varsa, bizim kullandığımız üzerimizdeki elbiseler, konuşabiliyor olmamız, görebiliyor olmamız, duyabiliyor olmamız, anne babamızın olması, evlatlarımızın olması, hayatımızda bilerek kullandığımız ve bilmeden işimize yarayan ne kadar nimet varsa hepsi Allah'ın birer bizim üzerimizdeki rızkıdır. Şimdi bazı şeyler elimizden gidiyor dünya hayatında. Bazen canımız sıkılıyor, musibetler geliyor. Diyor ki Allah-u Teala, ben bu taksimatı ta ezelde yaptım. Bu dünya hayatındaki taksimatı ta ezelde yaptım. Bunları söylüyor Allah-u Teala. Niye? Kullarım kendinize gelin. Ya sizden bir şeyler eksildiği zaman bunlara üzülmeyin. لِكَيْ لَا تَأْسَوْ عَلَى مَا فَاتَكُمْ. Elinizden bir şeyler gitti, üzülmeyin. Kalbinizi bana bağlayın. Ta bunu ezelde Rabbim takdir etmişti zaten. Olanda hayır vardır gözüyle bakın. Elinizden bir şeyler gitti, nasip değilmiş demek ki. Gözüyle bakın ve üzüntüye kapılıp da böyle kendinizi heder etmeyin, parçalamayın diyor Allah-u Teala. Kalbinizi bana bağlayın. Elinizde bir şeyler geldi. Ya ben çalıştım, ettim, kazandım, ha bak şöyle. Hayır, bunlara da sevinmeyin. Yani gelenin hayır mı olup şer mi olacağını sen bilemezsin ki.
Bazen insan ibadet yapar, bakın ibadet yapar diyoruz ama ona riya karıştırır, o ibadet onun hakkında şerre dönüşür bu sefer. Düşünsenize siz ahirete gidiyorsunuz, yani güzel bir şeyler yaptığınızı zannediyorsunuz, şehit olmuşsunuz, malınızın hepsini infak etmişsiniz. Allah Teala diyor ki size, hayır sen bunların hiçbirisini benim rızam için yapmadın. İşin içine riya karıştırdın. Al bu amellerin hepsini bunların yüzüne vurun diyor Allah Teala, atın bunu cehenneme. Yani iyi bir şeylerle kendimizi kandırıyor da olabiliriz. Dolayısıyla yaptığımız ne güzel şeyleri, elimize gelen iyi şeyleri sevince boğup da böyle işte kendimize bir şey zannedelim. Ne de elimizden bir şeyler gittiği zaman, başımıza musibetler geldiği zaman bunlara böyle çok takılıp da kendimizi heder edelim. Hani böyle dediğimiz zaman hiç üzülmeyeceğiz veya işte güzel şeylere hiç sevinmeyeceğiz değil. Hamdimizi ederiz, şükrümüzü ederiz ama her türlü durumda kalbimiz hep Allah'a bağlı olması gerekiyor. Peygamber Efendimizin evlatları vefat ettiği zaman gözünden yaş da damladı. Üzüldü de, kalbini hüzün de boğdu ama ertesi gün tekrar kalkıp da gene vazifesini yapmaya devam etti. Hem kulluğunu hem peygamberliğini icra etmeye yine devam etti. Böyle ağzından işte isyana dair sözler çıkmadı. Ölüm hiç yakışmadı benim evlatlarıma tarzında bir şey değil. Allah kime ölümü takdir ettiyse ona yakışmıştır. Çünkü Allah takdir etti artık. Artık oldu. Kime neyi murad ettiği, ne gerçekleştiyse artık olmuştur. Şimdi böyle dediğimiz zaman tamam her şey takdir edilmiş bu levh-i mahfuzda. Amenna. Peki cehenneme ve cennete gidecek olanlar da evet onlar da takdir edilmiş. Ama orada yazılıyor olması onların bizim üzerimizde bir mecburiyeten, yani ben Allah Teala bana cenneti yazdığı için ben mecbur cennete gideceğim değil. Veya kafir bir kuluna sen cehenneme gideceksin diye yazdı diye orada sonuç olarak o da o yazdı diye cehenneme gidiyor değil. Allah Teala bakın bunu ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. Nahnu qasamna beynehum maişetehum fil hayatid dünya. Biz o taksimatı yaptık ama dünya hayatlarındaki yaşamları için biz böyle bir taksimat yaptık. Ahireti Allah Teala orada takdir etmedi. Yani şöyle bir takdir. Ben yazdım ve böyle olacak şeklinde bir takdir değil. Kudret eliyle Allah Teala'nın taksimatından geçen bir taksim değil o. Cennete ve cehenneme gidecek olması kişinin yaptığı amellerle kişinin kendisine bağlanıyor. Peygamber Efendimiz başka bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor ki her kulun hem cennette hem de cehennemde bir yeri vardır. Eğer kul güzel mümin olur da cennete giderse o zaman kafir onun cehennemdeki yerine kefaret olur, onu o doldurur. Onu o doldurur. Allah Teala bakın Maide suresinin 65. ayet-i kerimesinde de şöyle buyuruyor ki eğer ki velev enne ehlel kitabi amenu ve tekav, eğer kitap ehli Hristiyanlar, Yahudiler iman etmiş olsalardı, bir şarta bağlıyor bakın. Eğer iman etmiş olsalardı lekefferna anhum seyyiatihim ve leedhalnahum cennatin naim. Yanlışlarına, kötülüklerine, günahlarını ne yapardık? Kefaret ettirirdik onların.
Ve onları da nimetler cennetine dahil eder, onları da oraya alırdık. Demek ki bakın, iman edip kafir olmak veya güzel mümin olup yanlışlarla hayatını geçirmek bu kişinin kendisine bağlı olarak orada yazıyor. Allah Teala her şeyi bildiği için, yani mesela bir öğretmen talebesinin, öğrencisinin sınavdan aşağı yukarı kaç alacağını bilir. Kısacık aklıyla. Kaldı ki Allah Teala mutlak ilmiyle hangi kulunun nerede ne yapacağını, neye nasıl karşılık vereceğini bildiği için oraya yazmış. Bu kulum cennete gidecek. Ama mecburiyetten dolayı orada yazıyor diye biz cennete gitmiyoruz. Yaptığımız amellere bağlı olaraktan karşılığında cennete gidiyoruz. Ama bunun yanında rızkımız noktasında birisi çok akıllı diye ona çok elinde mal yok. Birisi hiç çalışmıyor, gücü yok, şuyu yok diye ona rızık gelmeyecek. Böyle bağlantılarla alakası yok. Allah Teala kime neyi ne kadar takdir ettiyse ona ondan o kadar geliyor. Şöyle düşündüğümüz zaman çalışana geliyor, çalışmayana gelmiyor. Çalışmayan bir şey kazanamıyor diye düşündüğümüz zaman diyor ki İmam Gazali, eğer bir bakarsan dünya hayatına şöyle, nice zenginler var, ne kafası çalışır, ne gücü yerinde, hiçbir şey yok. Ama Allah ikram etmiş, malı mülkü yani gırla gidiyor. Nice kafası çalışan adamlar var. Yani sorsan böyle proje adamları kafasında binlerce böyle şey tasarlıyor. Şöyle yaparsan bu kadar para gelir, şunu yaparsan, ama hiçbir şey yok elinde. Demek ki bu iş ne akılla ne beden gücüyle, yalnız Allah'ın takdir etmesiyle oluyor. İşte orada Allah taksim etmiş, yazdığı için mecburiyetten böyle geliyor. Dolayısıyla müminlerin ne yapması gerekiyor? Yani konu şuraya çıkması lazım. Dünya hayatında elimize bir şeyler geliyor, gidiyor. Ne bunlara takılıp çok sevinmeliyiz. Bunlarla böyle vaktimizi heba etmeliyiz. Bir şeyler gittiği zaman kendimizi heder edip parçalamamalıyız. Bunları yapmayacağız. Biz her noktada kalbimizi Allah'a bağlayıp imanımızı kurtarmaya bakacağız. Çünkü Allah hani dünya rızkına kefil ama imana kefil değil. Dolayısıyla bizim asıl amacımız ne? Allah Teala sizi dünyaya bana ibadet edin diye gönderdim diyor. Ben sizden çalışın, dünyalık yer yurt edinin, evlatlarınıza bir şeyler bırakın. Hayır, bu asıl amaç bu değil. Bunları yapıp ahireti murat edebilirsin. Evlatların geleceği için çalışabilirsin. Her şeyde, dünyalık her şeyde. Zaten dünya bunun için var. Buradaki işlere çalışıp ama kalbindeki niyeti işte Allah rızası tutacaksın. Onu sen biliyorsun. Yani Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin değil. Kalbinde neye niyet ettiğini en iyi sen biliyorsun. Onu ölç, tart, biç. Neye niyet edersen çünkü karşılığında da onu alacaksın. Belki dünyalık bir şey yapacaksın ama kalbinde ahireti tuttuğun zaman, Allah rızasını tutarak onu yaptığın zaman o ahirete de yazılır. O zaman Halis bir mümin olarak ahirete göç edersin. Bizim yapmamız gereken nedir? Elimize gelen şu dünyalık mallarda sevinmeyip her şeyde kalbimizi Allah'a bağlamalıyız. Yani bunu nasıl ölçeriz? Elimizden bir şey gittiği zaman böyle kendimizi perişan ediyorsak demek ki biz o noktada değiliz. Veya elimize bir takım mallar geldiği zaman zaten Allah'tan gelmişti. Bunu infak ederken hala elimiz titriyorsa, hala kalbimizde ya 3 değil de 2 versem, 1 versem diye böyle tereddütler içerisindeysek, aklımızdan bir şey geçirdik. İşte şu kadar şuraya yardım edeyim, sadaka vereyim diye geçirdik. O an geldiği zaman neyse ya şuraya şunu yaparım diyorsak, bir şeyler erteliyorsak böyle hayır noktasında, demek ki o niyetlerimiz halisane değil, tam bir şekilde kalbimiz işte oraya bağlı değil. Her şeyi Allah vermiyor. Buraya bağlı değil. O yüzden de gelene seviniyoruz aldanıp, sanki bize iyi bir şey olacakmış gibi, gidenlere de üzülüyoruz. Ama bakın Allah Teala ne diyor? Siz değil ben bilirim diyor. Yani çoğu zaman dünyada gerçekten öyle iyi şeyler kötü şeylerin içerisinde gizlenmiş. Kötü şeyler de iyi zannettiğimiz şeylerin içerisinde gizlenmiş. Allah Teala cümlemizi kulluk noktasında muvaffakat nasip eylesin. İmanlı bir şekilde ahirete göçmeyi nasip eylesin.